Yapamam.
Civan'ım, enişten battı batacak.
Abla batacak yeri ben nasıl kurtarayım?
Kurtaracaksın. Senin işin bu. Senden başka kimseye karıştırmaz bileyim.
Beni de karıştırmaz abla. Burnumdan getirir.
Civan,
Abla ben sizin yüzünüzden gittim zaten buradan.
canımın içi, gülüm. Eski defterleri karıştırmasan.
on dört sene it gibi çalıştım. Bir hayat kurdum.
Kurdun.
Şimdi tam çalıştığım dükkanı alacağım. Borçları kapatacağım. Dükkan benim olacak. Diyorsun ki bunların hepsini bırak çık gel.
Ya birkaç aylığına. İşler düzelene kadar.
Abla eniştem bu saatten sonra değişmez. Ben de birkaç ay içinde hiçbir şey değiştiremem.
Civan.
Olmaz abla. Kalamam.
Anne! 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 Ne? Ya ne? Dardoğan bebek gibi anne anne ne var?
Yunus bir fotoğraf bulmuş ya.
Bulsun.
Yukarıdan bulmuş, depodan.
Ne fotoğrafı?
Hüsnü teyze bu kim?
Ben kimseden böyle yakınlık görmedim enişte. Evvel dedim ya, kendi babam yapmadı senin yaptığını.
Bir şey yapmadık kızım.
Yok öyle deme. Bu zamanda kim tutar emaneti? Anacığım sizi boşuna seçmemiş ben bileyim. Eniştem, hani belki bir borcun harcın vardır. Ne bileyim, belki bir zordasındır.
Tamam biz kendimiz halledeceğiz.
Yok sen böyle dardayken ben bu parayı yiyemem. Buyur bu senin.
Bu ne?
Kolyenin parası. Borcuna yardımcı olur.
Anne bu kim ya? Anne?
Hüsnü teyze.
Annen mi?
Nenen Yunus'um, anacığının anası, kan kardeşim.
Kızım.
Çocuklara söz verdim. Ev tutacağım dedim. Lakin senin borcun aciliyeti var belli. Ben başka zamanda tutarım evi. Seni bu halde bırakacağım ama.
Yadigar. Ev tutmana lüzum yok. Burası senin de evin kızım.
Eniştem.
Parayı da al. Ben bulacağım bir yolunu. Lakin bana sorarsan eve meve hacet yok. Evlatlarının yeri babalarının yanı.
Bu cansız resmimi sana gönderiyorum Hüsnem.
Gerçekten nenem mi bu?
Nenen Yunus'um? Refika.
Kan kardeşin Refika. Refika Yıldız.
Refika.
Daha önce bu fotoğrafı hiç görmemiştim.
Ah kardeşim.
Alo.
Ali! Ali birader! Birader bak bu sefer bu iyiliğimi bir kenara yaz. Tamam mı? Bir kenara yaz bu iyiliğimi.
Ne oldu Mahir?
Muharrem abi var ya Muharrem abi. Ona mesaj olarak atmıştım ben adresi. Adrese baktırmış.
Evet.
Ha? Birader sen benimle kafa mı buluyorsun ya? Ha? E bu adres... Alo!
Alo.
Alo!
Alo. Sesin gidiyor.
Dur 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 dur. Sessiz bir yere geçiyorum. Dur dur.
Ne diyor?
Mahir duyuyor musun beni? Mahir alo.
Ne oldu?
Kapandı.
Sen ara.
Alo.
Alo. Alo Ali duyuyor musun beni? Ha?
Evet.
Ali bu adres var ya bu adres.
Evet.
Ali adres diyorum abicim ya. Adres diyorum ya.
Ya abicim anladım.
Bizim dükkanın adresi be abi. Ya adres olduğu gibi bizim dükkanın adresi. Papta numarası mapta numarası falan diyordun ya. İsim de aynı Refika Yıldız. Ha her şey aynı. Kardeşim sen bu adresi niye sordun ki bana? Ali. Ali alo Ali.